Kastamonu Lahikası sayfa yüz seksen bir, Envar Neşriyat'ın eski tanzim diye ifade ettiğimiz kitabına göre mektupları okuyoruz. Bismihi Subhanehu, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu aziz sıddık kardeşlerim. Bu parça hem lahikaya hem icazı Kur'an'ın ahirine yazılacak. Birkaç gün sonra ehemmiyetli bir parçayı da parçayı da göndereceğiz. Mübarek Ramazan'ın Leyle-i Kadir sırrıyla seksen üç sene bir ömrü manevi kazandırması sırrı hikmetiyle ve Risale-i Nur'un şakirtlerindeki sırrı ihlasla tesanüt ve iştirak-ı amali uhrevi düsturuyla her bir sadık şakirt o fevkalade manevi kazancı elde edeceğine gayet kuvvetli bir delil budur ki bu daire içinde kırk bin belki yüz bin halis hakiki müminler içinde hakikat-ı Leyle-i Kadri elde edecek bir, iki, on, yirmi değil belki yüzlerin elde etmesi ihtimali kavidir. Yani bu paragraf ahiret merkezde yaşayan her nur talebesi için çok büyük bir kazancı haber veriyor. Mübarek Ramazan ayının gelmesiyle beraber muhtemelen üç aylar içerisinde yazılan bir mektup. Ve Kadir Gecesi her mümine, yani şuurlandıran her mümine seksen üç senelik bir manevi ömrü kazandırıyor. Bu Kur'an'ın hakikatiyle, ifadesiyle, nasıyla sabit. Estağfirullah. Hayrun min elfi şehr. Yani bin aydan hayırlı. Dolayısıyla bu noktada Üstad Hazretleri talebelerini ve bizleri, muhatapları her daim mektuplar içerisinde üç aylara daha girer girmez Kadir Gecesi'ni nazara vererekten teyakkuza sevk ediyor. Bu mektupta bunlardan bir tanesi ve Kadir Gecesi'ni yakalamak, işte Kadir Gecesi'ni ihya etmek, Kadir Gecesi'ndeki o sırra vakıf olmak oldukça zor. Hadislerde Aleyhisselatü Vesselam sene içinde arayınız, Ramazan ayında arayınız, Ramazan'ın tek gecelerinde arayınız, son on gecede arayınız şeklinde çeşitli rivayetlerle bize Kadir Gecesi'ne dair bilgiler veriyor. Kadir Gecesi'nin gizli olmasının bir hikmeti de her bir gecenin, her bir gününde Kadir Gecesi olarak ihya edilmesi, her geceyi değerlendirmek, değerini arttırmak noktasında önemli bir ölçü. Şimdi burada şöyle bir büyük ortaklık oluyor. Dolayısıyla Risale-i Nur cemaati olarak bizim en önemli düsturlarımızdan bir tanesi iştirak-ı amali uhrevi. Yani umum bir havuz var. Umum havuz içerisinde her bir nur talebesinin, her bir şakirdin, Kur'an şakirdinin bir hissesi var ve şahsi kemalattan ziyade havuzda biriken ondan sonra bu amal, ameller herkese nispetine göre dağıtılıyor. Dolayısıyla Risale-i Nur talebeleri günde beş defa tesbihatlarında birbirine dua etmekle Oluşturulan iştirak-ı amal-i uhrevi havuzunda ihlas ve tesanüt sırrıyla adeta kırk bin başlı bir melaike hükmünde oluyor. Dolayısıyla yüz bin halis ve hakiki müminlerin içerisinde dediği ki şu anda bu sayı oldukça fazla. Nur talebeleri içerisinde bir, iki, on, yirmi değil belki yüzlerin yüzleri bulan, belki binleri bulan kişilerin bu geceyi ihya etmesiyle beraber umum nur talebeleri de bu azim faziletten ne yapıyor? Ondan sonra istifade ediyor. Yani çok büyük bir kazanç. Gerçekten de Cenab-ı Hak bu noktada iştirak-ı amal-i uhreviyeden hissemizi ziyade eylesin diye dua etmemiz lazım. Sırrı ihlasla ve iştirak-ı amal-i uhrevi düsturunun sırrıyla biz ve siz bu hakikate müteveccihen bu Ramazan-ı Şerif'te her birimiz umumun hesabına ve umum arkadaşları içinde kendini farz edip nunu mütekellim maal gayr, yani daima ecirna, irhamna, vafirlena ve vefikna vehdina vec'al leyleti kadri fi haza Ramazan hayran fi hakkina min elfi şehr gibi dualarla, yani bizi mükafatlandır, yani biz kelamını kullanmak, benden çıkmak, nunu mütekallim maal gayr, çoğul eki yani en basit manada. Şahsımıza dua değil de umum olaraktan bu duaları ecirna, irhamna, vafirlena ve vefikna, vehdina gibi bize, bizi mükafatlandır, bize merhamet et, bizi bağışla, bize muvaffakiyet ihsan et, bizi yoldan ayırma gibi kelimelerle biz içerisinde, biz kelamıyla beraber bu kelimelerde na içinde umum kardeşleri niyet etmek ve bilhassa en zayıf olan kardeşinizi, bu kardeşinizi ağır vazifesinde o hususi niyetle yardım etmektir. Dolayısıyla biz zaten bunları tesbihatlarda yapılıyor, yapıyoruz. Fakat burada önemli bir şeyin altını çizdi Üstad Hazretleri. Ben dili yerine biz dilini kullanıyoruz. Bunu yaparken de zikren yaptığımız gibi fikren ve hissen de sair nur talebelerini ve hasreten Üstad Hazretlerini de düşünerek bu duada bulunmamız lazım olduğu ifade ediliyor. Yani gerçekten de çok büyük bir ort, manevi ortaklık. Bir insanın bu zamanda tek başına ibadetlerle bu kadar günah içerisinde kurtulma imkanı çok zayıf. Bu kadar manevi tahribat içerisinde şahsi ibadetlerle insanın böyle kemalata yürümesi çok zor. Böyle geceleri tek başına yakalaması oldukça zor. Fakat iştirak amal-i uhreviye sırrınca cemaat içerisinde ihlas ve tesanütle bu dualarla beraber inşallah böyle bir fazilete, büyük bir manevi ortaklığa giriftar oluruz. Cenab-ı Hak hepimize, bana, bize, sizlere, izleyen kardeşlerimize ve bütün umum talebelerine, talebelerini bu şahs-ı manevide hadim ve daim eylesin, hissesini ziyade eylesin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.